Yusuf Bey.
Vallahi iyi Emincan. Gittik. Uçuşumuzu hallettik. Geldik.
Arabayı niye buraya bıraktın peki?
Adana üzeri bir ILS Yankee ve VOR Alfa yaklaşmamız oldu iki tane.
Ücra bir yere. Arabanın kapıları niye açık?
Niye haberin olsun.
Harbi kapatmadın mı? Meto hala yok değil mi görünürde? Sorun çıkartıyor ya. Şarjımız ne durumda bu arada? 86 yüzde. Kötü değil.
Çok gezmemişim bugün.
Ve çok abartı gezilmemiş.
O ölüm makinesi. Allah şükür acıkmıyoruz da ama hani sırf görevimizi yerine getirmek için oruçlarımızı iftarla ödüllendiriyoruz diyelim.
Harbiden bir şey mi? Açlık da yok ya.
Şu an ben var ya, Adana güzel memleket de ben bir gün daha yemek yemesem şu an benim için okey yani.
Adana hakkında yorumlarını sor. Bir şey mi? Gerçekten bende hiç gram açlık yok ya. Hani şu oruçta açlık nedense bizde mi olmuyor anlamadım ya. Bende şu an hiç açlık yok. Sanki yeni sahur yapmış gibiyim.
Alternatif tıp hocam.
Gerçekten öyle yani.
Evet, Beyza'daki kebap için yol tarifi.
Su suyunu alıyor. Dayanamayacağım dedi. Çok susadım dedi. Mecburen artık durduk. Dayanamayacak gibi misin Su?
Ha? <laughs> Ne için gelemedim? Ha?
Dayanamayacak gibi misin? Onu merak ettim.
Meto suyunu var mı ya, versene. Meto. Ya Meto ya. Take my dinero. Keşke 1,5'luk alsaydım yani. Pardon, 5 litre alsaydım kendime ya.
Yetersiz mi kaldı?
Zayıflattı şu an.
Aferin. Diye bir lafım vardı ya.
Daha hızlı bir yoldan gideceğiz. İzle bak şimdi. Hazır mısın? Şehir içi yüksek trafik var şu anda. Lezzet de orada kebap yenmez. Pahalı yani.
Kebap da mı var orada?
Ya orada şöyle söyleyeyim. Alakasız olur yani Meto için.
Önemli değil.
Düşman değil sonuçta.
Yusuf rezervasyon olmadığı için bence yardımcı olamayacak ama.
3 kişilik yer lazım da bize. Nereye ayarlayabiliriz? 3 kişilik yer lazım da şefim.
Abicim vallahi dışarıda sadece bir masamız var.
Şurada bir yer var herhalde değil mi?
Şöyle kenar masa alalım abi.
Tamam öyle bir şey masa. Çekme. Hızla alakası oldu size ama evet.
Ha?
Size alakası oldu.
Sen rezervasyon yaptırmış mıydın?
Yoktu rezervasyonumuz ama havada serin ya. Keşke mont alsaydım ben.
Benim mi lan?
Ha? İyi olur ya mesela. Merhabalar, hoş geldiniz. Şefim, ben burger alacağım ya. Biraz geç söyledik ama.
Yusuf mont almaya gitti kendine. Meto ne düşünüyorsun? Hava biraz soğuk sadece.
Soğuk geçiyor ya.
Onun haricinde
10 numara yer.
yani bence kaliteli gibi sofra. Şehzade Dürüm diye de Adana'da. Bir tadını yap bakayım Meto.
Kaynıyor şu anda.
<laughs> Yusuf'u bekleyelim bakalım. Ha?
O geçecek.
Ne dedin Yusuf?
<laughs> Yayında gözükmemesi gereken bir şey söylemiştim.
Ha?
Yayında gözükmemesi gereken bir şey söylemiştim de.
Al al al.
Aynen.
Şu ne?
Mantar işte, senin mantardan. Medcul atalım bir tane değil mi?
Benim farklı bir muhabbet var.
Evet Meto, dinliyorum seni.
Bize şöyle bir ısırık testi yapar mısın?
Çok hafif barbekü, çok hafif de parmağan.
Köşeye çeksene de.
Kafi. Videomuz bu kadar yeterli. Daha fazla harcadık.
Ben tavuk burger aldım. Yusuf da kendisine.
Zarar vermeye girer.
Bir de şu soğana bir tadına bak bakayım.
Yok ben bakmıyorum ya.
Niye?
Doydum çünkü ben. Bayağı bir doydum.
Başlasana Yusuf. Bir ısırık al.
Sıkıntı olur ya.
Okan, iftar vakti niye arıyorsun?
Daha yemedim mi?
Yo, yeni geldi.
Nasıl daha yemedim mi? O yiyor muydu bu saat?
Bizim yeni geldi ya. Bir yiyelim, arayayım seni. Haydi. Yusuf niye ısırık testi yapmıyorsun?
Bana
Bizim hamburger bitti. Benimki bayağı iyiydi. Yusuf da patlaya patlaya yiyor. Bence Yusuf'unki de iyiymiş. Meto da şöyle bir şey almış. Bu ne Meto?
çöp şiş.
Yorumların?
Mükemmel.
Bayağı beğendin galiba.
Şu ana kadar en iyi et buydu.
Hayatındaki.
Hayır, burada Adana'daki.
Hayatındaki hangisiydi?
Levent Usta.
Vallahi güzel ya. Gerçekten sağlam bir iftar oldu. Beni de kesti, ben kesmez diye düşünüyordum hamburger. Vallahi ne yalan söyleyeyim kesti ya. Daha hatta patateslerim var. Evet, iftarımızı bitirdik. Meto mezeleri çok az kullandın. Niye öyle oldu anlamadım.
Salata fazla yemiyorum ben ya.
O da onu harbiden tüketsene.
Çayı güzeldi. Adana'da gerçekten içtiğimiz en güzel çaylardan biriydi. Genelde çaylar...
Komikliği var ya.
Ha? Çaylar arasında diyorum Adana'da içtiğimiz bence en güzeli bu olabilir.
Yusuf kadayıf yemedin kadayıf. Künefe.
Aslında sınırsız tatlı var her şeyde Emin. Hamam gibi içerisi.
Şu an tatlı ağır gider. Hani böyle çay. Belki biraz kahve. Ama ekranın altına koyacaksın şeyi.
Bayağıdır gözükmüyor diye kameralarda.
Öyle yaptı zaten. Millet bir görsün.
Bayağıdır gözükmüyordu yani.
İyi oldu ya iftarlar Adana vlogları.
Hani Emin'den uzun olmam da alakalı. <laughs>
Neye bakıyorsun? Bize de yok abi. Çayları bekliyoruz hala. Çaylarımız gelmedi.
Mete onlardan şey yap cebine. Çıkarken mi yapacaksın yoksa?
Böyle şeker var ya, aldık bunu ya.
Özgür Çimen Piroş.
Çekiyor musun? Çok güzel. O kalsın, hatıra olarak izleriz onu. Bu arada video kaç olmuş Emin? YouTube'da.
Yeni vlog mu?
Abi küçük burjuvazi Porsche Cayenne aldık diyor. Dünya Cayenne almışlar. 3 milyona, yemin ederim.
Tamam ya, güzel bir şey ayarla.
Ev
Hadi sağ olasın, haberleşelim. Şalgam, iki şalgam, bir havuç, bir muz. Çilekli muz mu, normal muz mu?
Normal mi?
Ballı muz?
Hayır, ballı falan yok abi.
İki şalgam, bir havuç, bir muz.
Vallahi iyi takılıyorsunuz ha.
Ama şöyle şefim şalgam torpilli yapsan on numara olur ya. Ne yapayım? Torpilli. Neyi? Şalgamı.
Roketli bir şey izliyor ya, Sovyet roketi.
Ben çimen piroş. Ha? Vlog çekiyor, video. Adam ünlü adam.
İbrahim Tilaver, Çakal.
<laughs> İbrahim Dilaver kim mesela?
İbrahim Tilaver, Çakal.
Şu şalgamı çekelim mi ya?
Emin aslında günlük şeye başlaman lazım.
Abi tek torpil aklıma geldi. Başka torpil gelmedi aklıma vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Kız Bu torpil değil
Başkan bak yayındasın ama ona göre ha.
Yere.
de kız kaçıran gibi olmuş biraz daha.
Bir şey diyeyim harbiden nasıl bir torpil yapmış ya.
Yani torpil bu. Başka da aynı şalgam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Özel bir şalgam yok burada.
Atom bombası gibi olmuş.
5000 kişi izliyor bak.
Gökhan abi çek, o bizim karizmatik ustamız.
Oğlum şöyle şeker 2000 falan olur.
Bir muz ya.
Çek onu çek.
Bir şey diyeyim mi? Doğru bir şey söyleyeyim mi? Buranın havucu şeyden daha güzel. Kazım Karabekir'den.
Kazım Büfe'den.
Bence daha güzel.
Mete.
Bence
MC ne diyor mesela? Bence çok sıcak bakmadım mesela.
MC diyor ki
Sigara kapat.
parayı alamadık diyor.
Şu an sırası değil diyor. <laughs> Dur oğlum. Şu an sırası değil diyor.
Yusuf arabayı satıyormuş, duydun mu?
Havuç suyu. Ardından Kazım Karabekir'in rakibi.
Ha?
Yo, iptal.
Var tabii olmaya yok.
Yusuf tadımını yapar mısın?
Ben tadım yaptım bile.
Nasıl?
Safkan Adana şalgamından. Bak bu havuç. Bu da şalgam. İkisini birbirine benzer tipi.
Emin Fidan. Emin Fidan.
Mete da muzlu süt mü almış?
Takipçilere.
Yusuf yorumunu yap bakayım.
Coşturuyor Meto.
Ben yorum yapmayacağım artık, yeter.
Meto diyecek ki ben bugün konuşmuyorum diyor Meto.
Ben artık eve kadar konuşmuyorum.
Meto diyecek ben bugün konuşmuyorum diyor. Ama şöyle erkek adam kamışlar falan içmez.
Yusuf al bak, pahalı muzlu sütü aldırdın, al. Tadımını yap.
Ananı.
Ya Yusuf vallahi var ya, hani adam gerçekten
Meto kimseye söyleme sakın.
<laughs> Lan bütün Türkiye öğrendi.
Oğlum Türkiye mülkiye sakın kimseye söyleme.
Bir çantayı yıkaman lazım.
Yusuf'un yapacağı iş.
Lütfen çantayı yıkaman lazım.
Ulan video izlensin diye bir şey yaptık var ya. Yapmaz olaydım ya. Ha Meto?
Yusuf nereye geçelim?
Ne saldırısı?
Geç geç.
Meto'cum saldırı sen niye çekiyorsa ben değil. Yoksa yapmaya devam mı edeyim? Her şeyi çekme kardeş.
Çocuklar diyor ki benim fotoğrafımı çekme kardeş diyor. <laughs>
Benim fotoğrafımı çekme kardeş diyor.
Havucu daha içemedik. Şalgam artı havuç ağır geldi. O yüzden havucu biraz yavaş yavaş gidelim.
Sen gereksiz bir yüklenme özelliğin var bu ama.
Ama Yusuf sıvı kaybı oluyor ya gün içinde. O yüzden biraz yükleniyorum şey çıkışında ya.
Söyle yapmaya devam edelim diyor değil mi Meto?
İftar arkasında. Şeysade yorumlarınız, ben 10 üzerinden 8 veriyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Burgeri adı burgerciyim dedim, burgercilerden bence daha kaliteli.
Evet güzeldi harbiden. Metoda şeyi beğendi. Şiş kebabı.
Çöp şiş.
Arabaya doğru geçiyoruz.
Hareketlerini sikeyim.
0-100 bekleniyor. Şuradan çıkış var ama kapan var mı acaba?
Ne izliyor Meto?
Dur ben de şey alacağım dur.
Bak onlar aynen o şekilde arabada bırakma suyunu muyunu falan, zaten arabanın içinde hale gelmiş. Çöplük yuvan gibi.
İstersen bırakırım. Bu araba artık benim.
Sen üzerinde niye poşet gibi bir şey var?
Poşet dedi sponsor.
<laughs>
Üstteki de poşet.
Yusuf kilitledin mi arabayı?
Senin üstünde niye poşet gibi bir şey var? Nerede? Üstünde.
Sendeki de poşet gibi, Yusuf'taki de poşet gibi bir şey.
Tamam işte ikimizin de poşet. Emin'inki de poşet.
Şimdi ne yapalım? İlk bir şu medyadan ben bir şeye bakayım. Nebula vardı ya bir tane. Ona bir bakalım. Fiyatlardan indirim var mı? Anemon ne alaka arkada?
Ya gel de çöp ara burada ya.
Bu Adana normal üzeri bir yer ya.
Şeye bakacağım ben. Z-Flip'ler var ya Galaxy.
Ha ben kamera alacağım diye.
Kapaklar.
Öyle bir şey düşünüyor musun Meto harbiden?
Ya muhabbet olsun diye. Ticaret falan. Bilecik'ten biri alır yani.
<laughs> Ticaret falan ya.
Buradan alıp Bilecik'te satıyor.
Meto'nun yaptığı zarar ticaretleri.
Vallahi.
<laughs> Hani ticaret yaptığını sanıyor ama zarar.
Lütfen ticari anlayışla hayranım kardeşim değil mi? Evet, burada skuterları görüyoruz. Hemen kısadan şöyle skuterları bakalım. Onvo bayağı iyi geliyor bu ara. Yani modelleriyle olsun.
Biraz Jeep gibi modeller yapmış Yusuf, ne diyorsun?
Sağlam modeller var. Bu da GT1.
Şu Segway'i çok abartı ya.
İkisi çıktı bir de bunları.
GTS Sport Scooter diyor.
Para değil bu arada.
100 bin lira.
Ama 6000 watt. Yani Segway yine yapacağını yapmış. Yani çok güçsüz.
Değil mi? Abartı bir şey yapamamış.
Hani gerçekten Apple Watch diye bir kalite var ya, bana bak.
Ha.
Senin ticari zekan hayranım kardeşim.
Yusuf, kamera kalitesini gösterir misin? Nasıl çekiyor?
Bir sonraki ayda
Şimdi gerçekten.
Bu normal olamayacak bir kalite ya.
<laughs> Hani düşün, bu telefonu 150 bin lira diye satıyorlar.
Ya şöyle bir kalite olabilir mi sence ya?
Gerçekten ya. Hani zayıf ya. Kalite biraz zayıf harbiden.
Aa, ama arka kamera iyiymiş. Ama yine götür.
Meto, buranın kalabalığı hakkındaki yorumların peki?
Boş şu an burası.
Değil mi? Çok bayağı bomboş.
Şu an burası bayağı boş bir hal.
Mesela sağ tarafa bak. Hiç kimse yok.
Kimse yok ki şu an.
Değil mi?
Ya.
Ama bir şeyim güzel yapmışlar.
Hayır, çok fazla araba var ama insan yok.
Bak burası
Oo, Meto'yu salıncaklara götürelim hadi.
Hayır.
yazın çok güzel olur. Ya şöyle havası.
Açık hava ya, Meto'yu ferahlatır.
Hayır, çok fazla araba var ama insan yok.
Şu sular Meto'yu serinletir bir de.
İnsan yok.
İnsan yok değil. Çok büyük burası.
Değil canım.
Büyük. <laughs>
Değil canım. Aa, Meto eşeklerle fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf ısırtabilir.
İçeri geçelim mi?
Senin ticari zekan hayranım kardeşim.
Şuradan içeri geçelim mi? Devam edelim biraz.
Şuradan devam edelim bakalım neler var neler yok.
Burası böyle açık AVM tarzı bir şey mi yani?
Ya da Meto'yu şu şeylere mi indirsek ya?
Cadde 54. Emin.
Alakasız.
Cadde 54.
Güzel palmar var. Meto da Togun mağazası filan. Meto da kendini bir iyi hissetti bugün ha.
Hayda, Togo mağazası ne alakalı lan Meto?
Hadi girelim.
Meto da bugün kendi şımartma gününde mi acaba?
Bir yatırım aldık ya.
Bir şey diyeyim mi?
Bir konu incelemesi yapalım o zaman.
Harbiden nasıl duruyor ya? Anadolu muydu bu?
Gelin bir inceleme yapalım mı?
Gerek yok ya. Vakit kaybına geçer. Zaten bilmediğim şeyler değil.
Zaten kaç tane sahip olduğumuz belli değildi. Şu sağ ortam falan iyiymiş ama Meto, ne diyorsun?
Tuço.
Tuko muko. Ana arabayı her yok mu?
Burası bak şeyde çok güzel oluyor böyle yaz akşamı hani hava ateş gibi. Bura böyle güzel eser yani.
Tamam bayağı iyi.
Yalıkavak.
Şu muz ağaçları var ya, Emin'i Maldivler'de gibi
Tarzında bir şey.
Tam Yalıkavak.
hissettirdi.
Yalıkavak Marina gibi.
Şu muz ağaçları Emin'i bayağı bir iyi hissettirdi.
O zaman bir sol metre.
Kasa orijinal, evet.
Ama çok soğuk şu an hava.
Hava şu
Çok soğuk değil, hafif. Böyle esiyor gibi. Bak çok soğuk ne demek biliyor musun? Hani kar yağıyor, buzullardayız gibi bir hissiyat veriyor. Hani şu an hafif esiyor diyebiliriz.
Şu an Bilecik havası var.
an hava güzel diyelim.
Ya o kadar da değil de. Bilecik'te şu an kar yağıyordur.
Şu an hava ferah.
Ha bir de buranın iç kısmından var AVM tarzı.
En güzel kısmı orası zaten. Meto'nun anteni.
Bence başarılı.
Discord diyor ya.
Meto şu gider.
Ya çerçeveler çok büyük ya.
İşte oraları açma, oralar yasak kısım.
Meto şu şeytan gibi gider sana. Üretim yeri.
Çin.
Meto. Şunlara bakalım bir. Bu. Nokta bak direkt. Meto'yu şeytan gibi gösteren tek şey bu. Bence.
Hüso ne düşünüyorsun?
Meto Jose Mourinho diyor diye Meto.
Hava güzel ya aslında. Güzel bir hava var hani böyle. Kötü değil.
Ya şöyle bir şey vardı hani sen Dubai'deyken içine nefes alırsın ya Emin.
Aynen.
Alamadığın nefesi burada alabileceğin nefes hali var.
Şimdi Dubai'nin harbiden havasında böyle bir fıslık var değil mi? Hani böyle bir boş bir hava var.
Oksijensiz mi?
Aynen gerçekten hani böyle hava var ama yok. Boş gibi yani.
Burada çektiğinde böyle bol bol oksijen çekebiliyorsun içine.
Dolu dolu geliyor. Adana için bence güzel bir AVM olmuş burası. Hani kafa dinlemeye hafif böyle açık ve kapalı.
En diyorsun.
Ama şunu söyleyeyim açık olarak. Mesela dışarısı daha modernite, içerisi biraz şeye kaçıyor. Ha çok kötü mü değil ama hafif biraz daha eskimtrak duruyor yani.
Ya da
Güzel güneş gözlükleri vardı. Biraz güneş gözlüğü falan da baktık.
bu arada sen arka tarafa bakmadın. Hızlı döndün de o Versace'ler falan bayağı ucuza denk geliyordu.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim Yusuf. Güneş gözlüğündeki kar oranı hakkında ne düşünüyorsun?
Mantıklı.
Ben çok yüksek bir kar oranı var ya. Hani mesela o Ray-Ban'lere bakıyorum 9900 lira yazmış. Hani üretimi
1 dolar. Max. <laughs> Max 1.
ya gerçekten 5 dolardır ya.
Max 1 dolar bak. 1 ya da 2 dolar.
Tamam çok abartmayayım ama 5 dolardır ya.
Yok yok, 1 ya da 2 dolar ya. Fazlası olamaz.
Lan camlar pahalı, ne alakası var ya?
Camları pahalı mı? <laughs> Ah be güzelim.
Arkadan da Muratcan yorum yapıyor ya.
Ben bu işin ismi MC diye hemen olaya gidiyor.
Ya gerçekten bence alakasız fiyatlar yazıyor.
I am Meto Mourinho.
Mesela bir defa şu etiketten her zaman kaçın. Eğer bir şey de Made in Italy diyorsa büyük ihtimalle işin içinde sağlam bir dolandırıcılık vardır.
Oraya yaklaş. Oraya yaklaş.
<laughs> Yusuf, İtalyanlar gerçekten dolandırıcı.
Hemen benim motorum İtalyan biliyorsun. Yani öpücük masraf çıkartıyor.
Tamam.
Öpücük masraf çıkartıyor.
Evet, onu sana söyleyeyim. Mesela dünyanın en adi malını yaparlar ama çok kaliteliymiş gibi satarlar.
Meto şu renkli eşeğe binecek misin artık? Aha Meto var lan. <laughs> Meto vardı orada, çok tatlı.
Bak MediaMarkt görüyorsun değil mi? Işıkları kapatmış. Şey kaybolmasın diye. Enerji.
Yani sarfiyat sağlamamak için mi?
Neyse Yusuf, biz şimdi yavaştan araca doğru geçiyoruz. Oradan eve geçeriz. Güzel böyle bir akşam bir iftar vlog oldu Adana. Biraz da M1'de falan dolandık.
Şimdi bir takipçiye tanışacağız. Kafeye geliyor.
Biraz muhabbet, sohbet falan.
Öyle bir şeyler yapalım inşallah.
Öyle bir şey, takipçimiz Adana'dan geliyor.
Meto hala şansını zorluyor. <laughs>
O zaman Yusuf bir başka içeriğimize görüşmek üzere diyelim.
I am Meto Mourinho diyorum.
Yoğun bir motor kullanımı da var gördüğünüz gibi Adana'da gerçekten. Havalar bu arada soğuk olmasına rağmen yine de
Bir yere bir eklenti geldi.
hala kullanımlar aktif. Şurada bir şarj istasyonu gibi bir şey mi var İso? Harbiden ha İso, şarj var ha. Ücretsiz mi onlar? Allah aşkına bakalım mı?
Ücretsiz olması imkansız Adana'da. Yani ben bak şu gerçek bu arada, nedendir bilmiyorum. Adana'da abi şey yok. Böyle o tarz şeyler çok açık değil mesela. Şarj marj yani böyle kimsenin kimseye hakkı geçecek şekilde bir şeyler yok. Ücretsiz hizmetler yok.
Hakkı geçecek dediğin.
Ücretsiz hizmetler yok.
Ha tamam, öyle hak geçecek bir şey değil o.
Yok.
Ha insanlar ücretsiz faydalansın tarzda bir şeyler yok.
O tarz şeyler yok.
Tamam anladım. Hakla ilgili bir şey değil o ya.
Hayır hayır, ne dedim sen anlamadın. Mesela bir adamın şeyin önünde otopark var değil mi? Oraya park ettirmiyor seni bedavaya. Mesela İstanbul'da şöyle adam yani o benim hakkım diye savunuyor oraya. Mesela İstanbul'da ya da böyle başka bir yerde şöyle şeyler çok vardır mesela.
Bizim araba nerede?
Bizim aracımız şurada ileride solda. Mesela İstanbul'da öyle çok vardır mesela. Ücretsiz arabanı park edebileceğin yer vardır mesela.
İstanbul'da da çok yok da.
Yo ya örnek veriyorum ya da mesela nasıl bir örnek vereyim? Ücretsiz mesela tesis vardır. Girersin, elini yüzünü yıkarsın, dinlenirsin, devam edersin. Sallıyorum.
Aha.
Öyle bir şey ama yok yani. Biraz her şey.
Adana'da biraz daha şey diyorsun. Zorunluluğa istinaden. Arabayı sabah yıkadık ya Meto ile, o yüzden sağlam bir görüntüsü var.
Hadi görüşürüz.
Baştan geçiyoruz bakalım. Yusuf niye Amerikanları kapatmamış? Araba maşallah rengi yerine geldi ya. Meto sabah sağlam bir yıkama yaptı ya. Toparlandı bayağı ya. Ne diyorsun Meto?
WhatsApp bakın ama.
WhatsApp'la ilgili dediğin. Araca renk geldi ya, onu diyorum.
Şeytanın yavrusu. Yusuf niye çıkmıyor?
Onu bir anlasam. Yusuf Bey nasılsınız?
Hadi.
Teşekkür ediyoruz. Bugün kim var yayında?
İbrahim, Dilaver diyordu ya. <laughs> İbrahim'le beraberiz. Şimdi nereye geldik? Katmerci Dayı'ya, İbrahim'in tavsiye ettiği bir mekan.
Bunlar ıslatmış bu arada abi. Ha süt dökülmüş.
Dedik ki bir beraber tatlı yiyelim.
Ya tavsiye denmez de güzel işte. Tatlı güzel yani.
Yani çok da reklamını yapmaya gerek de yok da.
Yok abi.
Aynen. İdare eder, tatlı yemeğe yalandan geldik.
Aynen.
Şöyle bir şey, biz de Yusuf'la künefe aldık.
Bunu bir kes abi sen.
Yayına.
Kes. Ha yo yo sen kendine ye ya.
Yusuf kessin.
O zaman video için sen İbrahim bir görüntü yap video.
Abi ben hiç beceremem.
Aynen sen bir...
Ben direkt böyle ısırayım.
Ha sen öyle gidelim. O zaman yine öyle bir başlangıç olsun video.
<laughs> Şuradan kesim abi.
Direkt eline tutup yiyebilirsin de İbrahim.
Yok abi o kadar da değil.
O kadar da fazla abartmaya gerek yok. Şimdi patladı ha.
Patlıyor abi bak bak şurası nasıl çıkıyor.
Bizim şimdi Yusuf'la beraber de bize künefe söyledik. Künefeleri bekliyoruz. Bakalım tatlarımız gelsin, tekrardan devam edelim. Böyle bir tadını al bakayım.
Ben tad almıyorum. İbrahim tadına baksana.
Ben de bakayım abi. Çek bakayım sen.
Ne sonra geldiğim.
Mezon 2 değil değil mi?
İbrahim'in
İbrahim 2 daha güzel.
Çikolatalı abi. O zaman sana da söyleyeyim bir tane. Abi yasak mı ya? Niye bir tane? Kesiyor mu?
Bir keser beni. Fazla bile.
Mezo nasıl seviniyor? Orada yapmıyorsun, masada yap.
Ya ben buraya emin ederim ki oturmayalım dedim. Bunda da alçak kalıyorum böyle. Sığmıyor yemeğe alçak.
Al al al.
Al abi buraya. Ver ben bunu buraya.
Yusuf da sanki bu işten anlıyor gibi ha.
Fiyatlar nasıl Meto burada? Biraz kazık gibi sanki.
Bedava.
İyi mi?
Bilecik'tekine göre baklava bedava.
Ya Bilecik'tekine göre iyi harbiden. Bilecik'te bizim biraz daha kazık.
Ne kadarmış?
Bu ne kadar düştü o?
Daha mantıklı. Hepsine bakmadım da.
Aynen.
Adana yemek olarak ucuz bu arada.
Çay
4 tane çay alalım ya vallahi.
şu ayıp sana zahmet.
Şu Antep fıstıklarını az bir şey daha üzerine serpeyim de.
Hangisini?
Şov olsun şuradakilerden.
Oha, abartı onu.
Antep fıstığı döksene üstüne.
Kötüyor.
Yusuf 8 Pro Max hakkındaki görüşlerin.
Pro Max değil bu. Ha tamam.
Gibi.
<laughs> Bak orta ekranı falan, iç ortam ambiyansı, panoramik cam tavan. Adana'da gerçi yorar panoramik cam tavan da.
<laughs> Malzeme şu an kapalı. Oha.
Şimdi gerçekten maşallah var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir de açılabilen panoramik ya Emin.
Değil ya.
Açılıyor bu sonuna kadar gidiyor diye biliyorum ben.
Bir de açılabilen panoramik bak.
Bir deneyeyim.
Oo.
Yok artık.
Aa bu işte bak bu olayı seviyorum işte. Açılabilen panoramik güzel.
Ya panoramik koyuyorsan madem de bir işe de yarayacak yani.
Bir de bir tane daha açılıyor.
Bak şurada çok güzel.
Oğlum kabrio o zaman bu bildiğin. Emin şuna bak.
Kabrio gibi bir şey oldu harbiden ha.
Lan kabrio gibi oldu bu. Ama
Şey nereden geliyor ha buradan?
Arabanın harbiden maşallahı var ya.
Euro kaza açıyor şimdi.
Ama CarPlay istiyor ya.
CarPlay var da onun.
Var var. Bak bir dakika.
Ona kablo lazım ama.
Kablo lazım değildi.
Uğraşmak istememiş İbrahim.
Babam bağlamıştı bir kere de.
Aha.
Tam Bluetooth bağlandı zaten. Ha CarPlay de geldi bak.
Aha. Aha bak. Ha!
Oo, bir şey diyeyim mi?
Diyordu ya.
<laughs> Duymasınlar dışarıda.
Televizyon gibi ha.
Ayağın.
Bir şey diyeyim mi? Televizyon gibi ha.
<laughs> İşte geri kapatıyor yani.
Şey var burada.
Oğlum ekran boyutu çok büyük lan.
Buradan videolara falan da tıklıyorsun.
Oha buradan şey izlemiyorsun.
Film falan.
Hadi canım.
Evet ama şey sinyal verdiğin zaman kapanıyor.
Hayır ya, o olmamış bak.
Bir dakika, sinyal verince arabayı sağdan mı çekiyor?
Evet ya da böyle
Sana bana bize bir şey olabilir diyor değil mi?
Bir açar mısın o görüntüyü İbrahim 360'ı?
Bak sağ sinyal veriyor, arabayı sağdan çekiyor.
Oğlum İbrahim çıkalım yoksa adamlar sıkıntıya girecek.
girsinler abi ya.
Çıkalım.
Dert ederse farz eder diyor ya.
<laughs> Bak 360 bu. Ama şu an araba çok kirli. Bak bu sol jantı şey he sol, bu sağ,
Önemli değil o.
Seçtiğin yeri gösteriyor bir de.
bu arka, bu ön.
Deliyorsun ama ekranı İbrahim.
Ne abi?
Ekranı deliyorsun.
Ya onun özelliği o.
Şey bu yaşlı telefona basıyor ya.
Yusuf tutturdu kantere gelelim diye.
Ay var ya kan ter gözyaşı olanlar.
Bu bizim yine Adana lezzet turu videosuna döndü ha. Kanter, turşu ve şalgam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Abi bana büyük bardak acılı şalgam, içine de abi
Ne katıyoruz abicim?
sizin lahanalar var böyle sarımsak aromalı süper bir şey. Lahana turşusu.
Evet şöyle. Lahana evet iki çeşit var. Bir kara lahanamız var, bir de normal lahanamız var, bir de sademiz var.
Abi kara lahana böyle sarımsak aromalı turşu gibi olan vardı. Ondan ağzım sulandı söylerken.
Sarımsağımız çok erken bitti.
Yo, onun içinde öyle bir aroma vardı yani.
Anladım. Hemen turşu suyu da ekliyorum abi.
Aynen öyle abi. Şeyin var mı abi?
Yusuf.
Büyük kupa gibi olan bardak.
Hemen.
Harika olur onu yapsam var ya.
Yusuf bana ufak bardakta bir şey.
Kan, ter, <laughs> gözyaşı.
Ben içmeyeceğim. Ne işte, turşulu bardak mı sade lahana mı?
Abi şalgam lahana içine.
Niye içmiyorsun? Tamam. Tamam.
Ama sen çok konuşuyorsun oğlum.
Şöyle şifa niyetine diyelim abi.
Evet. Kantur, şalgam turşu ve çeşitlerinden.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yusuf bir tadım testi yap bakalım. Abimiz sağ olsun bizden para almadı ya. Biz hiç öyle bir şey beklentimiz yoktu.
Şunu her akşam
Biz normal vlog çekiyorduk. Dedi ki bizden olsun, kesinlikle para almıyoruz.
yiyorum.
Adana'da Fix Yusuf'un turşu mekanı.
Bunun dışında başka bir yerde daha şalgam içtiğim olmadı yani.
Yusuf bir testini yapar mısın?
Şöyle dökmeden yapalım biliyorsun bugün ben şalgam dökmek gibi özelliğim var. İşte var abi.
Gerçekten.
Şu sesi arkadaşlara vereyim.
Bak ben de şuna bir tadımını yapıyorum. Gerçekten turşusu da çok yumuşak içinde.
İbrahim de her gün geliyor buraya düzenli.
Tabii tabii.
İbrahim de seviyor burayı.
Teşekkür ederiz abiden. Böyle bir beklentimiz kesinlikle yoktu bizim.
Ha. Bir şey yerken böyle durmadan çekiyorsun bizi.
Abi borcumuz ne dedim? Dedi ki olur mu öyle şey ya bizden dedi Yusuf.
Hayır öyle bir şey yok.
Vallahi almadı. Ay İbrahim'e sor.
Ben yetmiştim aslında da aramaya.
Ben anlamadım ya. Kanter ve şalgam.